Merhaba, iyi günler. 8 Ağustos 2024. Bu güzel bir çalışma. 16-25 Nisan İzmir, Türkiye Şenlik Programı. 2009. Evet. 2009, 2019, 2029. Gidiyoruz. Çok güzel. Bunlar devlet bakidir, hükümetler gelip geçicidir. Anlayışlar da gelip geçicidir. İzimlerin de çoğu gelir gider. Gelip gider. 31. Uluslararası 23 Nisan Çocuk Şenliği. Programın düzenlenmesine katkıda bulunan ve emeği geçen tüm kişi ve kuruluşlara teşekkür ederiz. Şenlik Organizasyon Komitesi. Önemli notlar. 1. Konuk toplulukların gösterileri ile ses kayıt ve montajları geliş sırasına göre 14-22 Nisan 2009 tarihleri arasında yapılacaktır. Konuk ülke gruplarının İzmir'e geliş gün ve saatlerine dair ayrıntılı bilgi ilgili okullara ve ev sahibi velilere bildirilecektir. Harika bir çalışma. Emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkür ederiz. Ne diyorlar? Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Bu 32. Festival Ljubljana 1984. Evet, Yugoslavya'yı çatır çatır parçaladılar ve çıkan 1 milyonluk, 2 milyonluk devletlerin ne şeyi var, söyle bana, silahlı kuvvetleri var, tankları, tüfekleri, füzeleri, uçakları var. Hiçbir şeyleri yok. Evet, bitirdiler Yugoslavya'yı. Arkadan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'ni, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, işte onlar bunlar derken onlar da darmadağın oldu. Evet. Güzel bir program. 1984. Değerli bir program. Bazı etkinliklere, uluslararası çapta festivallere katıldık. Bazılarına da bundan sonra katılmak isteriz. Hayatın nereye götüreceğini insanlar bilemez. Hayat sürprizlere gebe. Yeditepe Halk Klasikleri Tahir ile Zühre, Eflatun, Cem Güney. Çok sevdiğim, değer verdiğim 200 kuruş. Güzel bir kitap. Şuraya kenarıya koyacağım şimdi. Diğerleri yoğun bir kitap. Ağır. İnsanlar şöyle sileyim şunu, toza karşı da öksürmeyeyim yani. Bu Uluslararası Kaz Dağları Edremit Sempozyumu. Bak.
Editors Recep Efe, Münir Öztürk, İbrahim Atabay. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı katkılarıyla. Teşekkür ederiz emeği geçenlere, Edremit Belediyesi'ne, ondan sonra dağcılara, İKES 2011'e. Evet, bunlar bizim gurur kaynağımız bunlar. Bunlar bizim gurur kaynağımız. İstediği zaman Türklerin neler yapabileceğini gösteren kitaplar bunlar. Bunlar koleksiyon değerinde. Her birine madencilik faaliyetlerin izlenmesinde uydu görüntülerin kullanabilirliği Kaz Dağları örneği. Emre Özalkan, Muhittin Karaman, Damla Uça Avcı. Biga Yarımadası'nda yükselti, iklim kuşakları ve iklim değişiklikleri ile hava kirliliğinin ormanlara etkisi. Doğan Kantarcı. Evet. Bu bizim gelecekte yapacaklarımızın işleri artık. Bundan sonra Türkiye bu şekilde güzel haberlerle sarsılacak. Evet, bir bitiş var. Bir bitiş bir doğuma işaret eder. Onun için üzülecek, sıkılacak, sabahtan akşama kadar birbirimize olumsuzluğu bölüştürecek. Vi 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 vi. Asla yok. Ulus Edremit ve Kaz Dağları. Uluslararası Kaz Dağları ve Edremit Sempozyumu'nun amacı geçmişten günümüze Kaz Dağları, Edremit, Edremit Körfezi ve yakın çevresi ile ilgili çalışma yapan yerli akademisyenler ile Akdeniz Havzası'nın değişik yerleri ile ilgili çalışan yabancı bilim insanlarını bir araya getirmek. Deneyim ve araştırma sonuçlarını paylaşmak. Uluslararası işbirliği imkanlarını geliştirmektir. Sempozyuma 25 farklı ülkeden 55 yabancı, ülkemizden de 105 bilim insanı katılmıştır. Sempozyum, Kaz Dağları, Edremit ve çevresiyle ilgili beşeri ve doğa bilimleri, ekoloji, jeoloji, jeomorfoloji, vejetasyon, iklim, botanik, coğrafya, tarih, edebiyat, turizm, tarım, ekonomi, mitoloji, arkeoloji, mimari, sanat konularını kapsamaktadır. Sempozyumda sözlü ya da poster olarak sunulması bilim kurulunca kabul edilen bildiriler, bildiriler kitabında basılmış olup davetlilere ve katılımcılara kayıt sırasında takdim edilmiştir.
Ayrıca bu sempozyumda sunulan 30 bildiri ise Cambridge Scholars Publishing United Kingdom tarafından İngilizce bir kitap olarak basılacaktır. İngiltere'de basılacak olan bu kitap, Kaz Dağları ve yakın çevresi ile Edremit'in ve Edremit Körfezi'nin doğal, arkeolojik, tarihi ve kültürel kaynak değerlerinin uluslararası arenada tanınmasına büyük katkı sağlayacaktır. Kaz Dağları ile Edremit ve yakın çevresi başta olmak üzere sempozyum konularıyla ilgili çalışmalar yapan yerli ve yabancı araştırmacıları bir araya getiren, bilgi ve deneyimlerini çalışmalarını sağlayan ve bölgenin doğal kültürel değerlerinin önemini vurgulayan bu bilimsel etkinlikte 160 bildiri sunulmuştur. Uluslararası Kaz Dağları ve Edremit Sempozyumunda sunulan bildirilerin geldin mi sen? Hadi otur bakayım oraya. Heh, hadi sakin. Kraliçe bu. Ah canım benim, bak ağzında ekmeğinle gelmiş. Nasipli, nasipli kız bu. Ona ben otel alacağım. Nereden alayım bunu otel? İzlanda'dan alacağım bunu otel. Ada görsün. Evet, neredeyiz? Kaz Dağları ile Edremit ve yakın çevresi başta olmak üzere sempozyum konularıyla ilgili çalışmalar yapan yerli ve yabancı araştırmacıları bir araya getiren, bilgi ve deneyimlerini paylaşımlarını sağlayan ve bölgenin doğal kültürel değerlerinin önemini vurgulayan bu bilimsel etkinlikte 160 bildiri sunulmuştur. Uluslararası Kaz Dağları ve Edremit Sempozyumuna sunulan bildirilerin 55 tanesi yabancı, 105 tanesi ise yerli bilim insanlarına ait olup 160 bildirinin 105 sözlü, 35 ise poster olarak yer almıştır. Sempozyumun yapılmasında katkıları olan Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Metin Pınarbaşı'na, Balıkesir Üniversitesi öğretim elemanlarından Profesör Doktor Recep Efe, Doçent Doktor Abdullah Soykan, Doçent Doktor İsa Cürebal, Yardımcı Doçent Süleyman Sönmez ve Zekeriya Özdemir'e teşekkürlerimi sunarım. Avukat Tuncay Kılıç, Edremit Belediye Başkanı. Yaşa başkan. Yaşa. Ha, başkan dedim böyle olur. İşte teşekkür ediyoruz katkılar için. Şu çalışmanın güzelliğine bak. Bak. Bunu daireler satsan, servetler versen bu kitabı ulaşamazsın. Aferin. Emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu türünün en ilginç kitaplarından bir tanesi. Yani böyle bir reklam şirketinin havası var gibi ama bu gülmek için bir kitap. Bu şekilde vermişler.
90 ampul 1000 milimetre karşılığı 90 sayfa neşe ihtiva eder. Neşe Bion doktorlar için numunedir. Şurada da yazıyor. Göz ve kulak yoluyla sindire sindire zerk edilir. Normal olarak günde 3 defa şiddetli vakalarda endişelenmeden arzu edildiği kadar kullanılabilir. Hiçbir yan tesiri yoktur. İçi şey dolu. Karikatür dolu ve gülmece dolu. Bak şimdi ne çıktı. Güzel bir kadın getirdiği mücevherleri gümrükten geçirebilmek için nasılsa bir papazı ikna etmişti. Papaz da mücevherleri cübbesinin eteğinin içine koydu. Gümrükten geçerken memur sordu. Papaz efendi, üstünde bir şey var mı? Doğru sözlü papaz var dedi. Nereden? Eteğimin içinde. Ver onu. Veremem. Niçin? Çünkü bir kadına aittir. Papaz gümrükten geçti. Evet. Kahkahalık şeyler. Çok güzel. Bunu bulmanızı ve gülmenizi isterim yani. Evet. Karikatürler harika. Evet. Burada yeni evliler. Orada bizim gibi kıdemli evliler. Temel Britannica. Cilt 4. Böcekçil. Bunlar böyle dökülen, içinden şeyler çıkan, parçalar çıkan kitaplar bunlar. Bizim baş tacı olarak. Bu diken deve dikeni. Kenker derler, deve dikeni derler. Erdemin, bilginin sembolüdür. Bu değerli bir dikendir. Biz bunun belini yiyoruz. Belini. Dikenini temizledikten sonra ve tohumları da doğada devam ediyor yani. Ürün olarak. Şöyle güzel. Tabii bunlar artık arkası var mı yok mu? Devamı var mı yok mu? Böyle temizleyelim bakalım bunları. Burada otlar var. Bunların çamurları, kurumuşları temizlensin şöyle. Şimdi gelelim şeye, başa. Bugün biraz şuna değer vermek istiyorum. Vakit ayırmak istiyorum. Tahir ile Zühre Eflatun Cem Güney. 2 Ağustos 1976'da almışım bunu. Kaç yılıymış acaba? Kaç yılı? Telefon altılı. Bu kitap 1960 yılı Haziran ayında evet basılmış. 200 kuruş.
Şimdi önce bir giriş yapalım. Sonra bir iki sevdiğim şiir var. O şiirleri takdim etmek, yorumlamak, okumak isterim. Ey yaran-ı safa, 18 bir alem derler bu dünya. Bir misafirhanedir. Gelen konar, konan göçer, içen içer felekten. İlle ve lakin kimin içtiği kase-i gamdır, kiminin içtiği kase-i kan. Nasipten ötesi olmaz. Nasibimiz ne ise o kaseden içelim biz. Kuru davalardan geçelim biz. Ne felaketten şikayet edelim, ne dilden ne dilekten. Eğer maksut kıssadan hisse ise bir hikayet kılalım Tahir ile Zühre'den. Böyle girişli olurdu. Destanlar ve masallar, bazı öyküler. Hatta bunun takdimcisi, yorumcusu, okuyanı kahvehanelerde, meydanlarda, toplantılarda öyle uzun uzun toplantılar yapıp hakiki konuya girinceye kadar süslerdi. Kitleyi de sustururdu. Hayran bırakırdı. İnsanlar böyle elektrik yok, gaz yok, tuz yok. Öyle gaz lambasında, çırada böyle hayran hayran seyrederlerdi. Çünkü bir yere böyle bir insan belki bir ömürde bir defa gelir veya gelmez. O aşıklar için bizim burada caminin karşısında eskiden güzel bir odamız vardı. Şeyli, yüklüklü, yüklük derlerdi. Şimdi yüklük kullanılmıyor artık. Yorganları koyarsın. Aşağıya da aletleri koyarsın. Çapa kürek gibi olabilir. Efendim, soba demiri gibi olabilir. Soba kovası gibi olabilir. Onun altına koyarsın. Onun en üstüne de yine yorganları koyarsın. Su kaplarını koyarsın. Gece bir misafir su istediği zaman orada bir testisi, bir şeyi, bardağı olur. Nöbet derlerdi. Çeştemal derlerdi. Bekçi vardı. Bekçinin adı eskiden Çeştemal'dı. Bunları hep yazmıştım ben. Ama tekrar bu şeyde, sosyal medyada paylaşayım. Ondan sonra nöbet derlerdi. Nöbet bir tepsi gündüzden söylerdi. Bizim evde bağırırdı çeşme. Derdi ki akşama nöbet var. O gün biz genellikle bir tavuk ya da horoz keserdik gündüzden vakit varsa. Hemen orada bir çorba, hemen orada bir pilav, hemen orada bir kızartma. Öyle patatesli ya da domatesli böyle güzel yemek. Bazen 4, 5, 6 çeşit yemek olurdu. Salatalarla, tatlılarla. Kocaman bakır tepsi. Ben onu bir kaldırırdım yere. Oo, içinde tabii bir misafirin dışında da bir çatal ve bir kaşık konurdu. Tuzluklar falan aynı şekilde konurdu. Çünkü onlara da bir meraklı gelir veya sonradan bir tane misafir gelir. Onun için iki kişi ise üç kişilik servis konurdu. Üç kişilik kaşık çatal konurdu. Götürürdük. Ondan sonra onu ertesi sabah alırdık. Artık biz gece kimse rahatsız etmezdi. Bakır tepsi gidecek, bakır kaplar çalınacak diye de bir şey yoktu. Kalpte şüphe yoktu.
Şimdi yani bakır zaten yok. Olduğu zaman da öyle bir olay da yok. Herhalde artık insanlar Raviyan-ı ahbar ve nakilan-ı asar şöyle rivayet eder. Derler. Evvel zaman içinde bir memleketin birinde bir hükümdar varmış. Allah ona devlet üstüne devlet vermiş ama dar-i dünyada bir evladı çok görmüş. Hani baş vurmadık hekim bırakmamış ama hiçbiri bu derde deva bulamamış. Bundandır bir güne bir gün yüzü gülmüyor, gözlerinin yaşı dinmiyormuş. Ne has bahçenin gülleri, ne havuz başının bülbülleri. Dünya bile gözünde değilmiş. Yine bir teselli bulursa vezirinin yanında bulurmuş. Ve o zira o da bir evlat yüzüne hasretmiş. Bir gün, bugün görmüş, umur görmüş veziri, devletlim demiş. Gezmek hayatı tazelemektir. İnsan gezip gördükçe neresinde olduğunu anlayamadığı yeni duygular uyanır içinde. Biz de seyyah misali düşelim yollara. Yeni şeyler görür, yeni şeyler duyar. Göre göre, duya duya avuruz belki. Evet, şimdi geçelim içindeki nazik şiirlere, değerli şiirlere. Bu öyle bir dokunmuş ki Tahir'e, sabrı takatı tükenip de portakal dilim dilim, açmıyor benim gülüm. Ne dedim de küstürdüm, kurusun ağzım dilim diye bir mani dokundurunca Zühre de başlamış sitem üstüne siteme. Sır ile sırdaş mısın? Yol ile yoldaş mısın? Elin çek benden Tahir, sen benim kardeşimsin. Tahir de aynı ayaktan yürüyerek sır ile sırdaşımsın, yol ile yoldaşımsın. Ben bir vazir oğluyum, sen kimin kardeşisin demiş. Aldı Tahir. Benim yarim bir tane. Sarırmış mor mintanı. Canın kurban olsun senin gibi sultanı. Aldı Zühre.
Yalanım yok sözümde. Sevdası var özümde. Tek Tahir benim olsun, sultanlık yok gözümde. Aldı Tahir. Bir taş attım ırmağa, vardı düştü ırağa. Yüzük olsam dolansam, al kınalı parmağa. Aldı Zühre. Bir söz geldi dilime, söyletemem telime. Kemer olsam dolansam şu incecik belime. Aldı Tahir. Maşallah Zührem maşallah. Sen benimsin inşallah. Herkesi kavuşturan bir Allah'tır, bir Allah. Aldı Zühre. Koncalar açıp doldu. Ne kurudu ne soldu. Ben seninim Tahir'im. Bu benim ahdim oldu. Tahir. Sen şu dalda bir konca, ben dal dibinde yonca. Ne kadar yeltensem de yetişemem boyunca. Aldı Zühre. Bir gül dalında konca, ne dal dibinde yonca. Ben alnına yazıldım bir elmadan doğunca. Dedikten sonra şahlar tutar ahdını, feda eder tahtını. Düşünür bir gün elbet ikimizin bahtını. Evet, harika atışmalar, harika kültür, büyük yüce kültür. Bu ulusun, Türk ulusunun, Anadolu'nun, Trakya'nın, Akdeniz'in, Karadeniz'in, Hazar Denizi'nin, Asya'nın, Avrupa'nın, Afrika'nın, bütün bu güzel dünyanın insanlarına hayranız. Değerli asil insanlar, asil heykeller, asil el becerileri, güzel kültürler ürettiler, güzel sanatlar ürettiler. Hepsine hayranız. Hepsi atalarımızdan kalma eserler. Kıymet bileceğiz. Yağmaya, kültür yağmasına son diyeceğiz. Hem yurt dışındaki eserlerimizi takip edeceğiz, hem bu dedantör canavarlarına, bu tarihi eserleri yağmalayanlara karşı yasal bir mücadele yapacağız. Kültür Bakanlığı bu konuda çalışma yapmalı. Önüne gelen, ben daha önceki yıllarda yazmıştım, belki 15-20 sene önce. Önüne gelen dedantör almamalı.
Mühendis Mimar Odaları Birliği, Ordu, Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Teşkilatı, Türkiye Emniyet Genel Müdürlüğü, ilgili bir madencilikle ilgili kuruluşlar, bunlar da olmalı dedektör. Selamun aleyküm, ben çok sevdim kardeşim. Ver oradan vitrinden bir tane dedektör, böyle verilmemeli. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın. Teşekkür ederim.